Merhaba sevgili dostlar. Bugün Adana yarışlarını sizlerle birlikte yorumlamaya gayret göstereceğiz. Hepiniz FİKO ile Altılı Çatısı kanalına hoş geldiniz. Günün ikinci koşusuyla başlayan Altılı Ganyan'ın ilk ayağına sizlere önereceğim, altılı çatısınıza yazmanızı önereceğim isim, benim kuponumda tek kalacak isim bu. Bir numaralı Keti Can isimli safkan olacak arkadaşlar. Bu safkan bu pist ve mesafede bir yarışa çıktı. Vedat Abiş idaresinde başarılı bir yarış ortaya koydu. Son olarak baktığım idmanlarında çok <clears throat> ileriye götürdüğü formu var. Ahmet Çelik'le tercihlemesiyle birlikte artık özlediği birinciliğe kavuşacaktır. Bir numaralı Ketican benim banko tekim olarak kuponumda kalacak. Sizlere de altılı çatınıza öneriyorum sevgili dostlarım. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayına geldik arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Yorumlarınız bizler için önemli. Yorumlarla yazarsanız hem kanala destek olmuş olursunuz hem de videonun ön plana çıkmasını sağlamış olursunuz. Emeğe saygı adına bir beğeni, bir, bir de yorumunuzu sizlerden rica ediyorum sevgili dostlarım. İkinci ayakta önereceğim ilk isim bir numaralı Allöş isimli safkan. Son yarışını biliyorsunuz bin beş yüz mesafede handikap on altıda kazanma başarısı göstermişti. Bugün ağır kiloyla koşacak olmasına rağmen en şanslı gördüğüm ilk isimdir. Bu safkan bu yarışa kadar toplam dört yarış kaydı varken tüm yarış kayıtlarını sildirdi. En uygun grubu bulduğunu düşünüyorum. Uygun grupta yarışta söz sahibi olduğunu sizlere aktarabilirim. Diğer ismim yedi numaralı King of Solid isimli safkan olacak. Bu safkanda iki yarış kaydı varken Vedat Abiş'in de önerisiyle handikap on beş uzun mesafeye getirildi. Antalya'da koşulacak olan handikap on yedi mücadelesi vardı fakat oraya götürülmedi. üç gün sonra başlayacak Antalya yarışları da o koşuya gitmedi. Vedat Abiş'in de önerisiyle birlikte Adana'da kalıp iyi bir yarış ortaya koymasını bekliyorum. İkinci ayaktaki önerim sizlere bir ve yedi numaralı safkanlar olacak sevgili arkadaşlar. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde yine iki isimden bahsedeceğim. Bunların ilki yaklaşık bir ay önce sulu pistte bin beş yüz mesafede başarılı bir yarış koşarak kazanan e, dört numaralı Gel Kız isimli safkan olacak. Bugün başarılı olmasını beklediğim mesafeye çıkıyor. Daha önce e, yanlış hatırlamıyorsam bir kez koşmuştu ve böyle bir grupta başarılı bir ikincilik veya üçüncülük elde etmişti arkadaşlar. E, hipodromdan canlı seyretmiştim. Bu mesafelerde iyi koşar notumu almıştım. Bugün dört numaralı Gel Kız etkili koşmasını beklediğim ilk isim. Daha sonra Son yarışındaki dördüncülüğü kesinlikle ölçü olmayan ve böyle grupta söz sahibi olduğunu düşündüğüm yedi numaralı Prenses Aslı isimli safkan olacak sevgili dostlarım. Sizler de tuttuğunuz atları eklemeyi ihmal etmeyin. Günün zor koşusu üçüncü ayak sevgili arkadaşlar. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde yine bir isimle devam edeceğiz. Bu ismimiz dört numaralı Öz Aydın isimli safkan. Son yarışında şartlı beş mücadelede bu pist ve mesafede kazanma başarısı bugünkü birincisiyle birlikte kazanma başarısı gösterirken o gün beş boy gibi gösterişli bir yarış kazandı. Bugün e, grup biraz sert olsa da yarışı kazanmasını beklediğim isim olacak. Kuponumdaki ikinci tekim olarak kalacak. Sizlere de altılı çatınıza eklemenizi önereceğim sevgili dostlar. Günün beşinci ayağına geldiğimizde son yarışını bin iki yüz metrede kaçarak e, kazanma başarısı gösteren ve o gün hala mesafe olsa yine koşabilecek gücü, gücü olduğunu kanıtlayan bir numaralı Bold Line Suruç isimli safkan bugün çıktığı gibi beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir. Ben bugün bu safkanı sizlere altılı çatınıza önermek istiyorum sevgili dostlar. Günün beşinci ayağında bir numaralı Bold Line Suruç isimli safkan altılı çatınıza eklemenizi önereceğim isim olacak sevgili dostlarım. Günün son ayağına geldik. Bir maiden mücadele olacak. Yine bir maiden mücadele, zor bir mücadele. Dişilere ait bir mücadele. Son yarışında bin iki yüzde başarılı bir ikincilik elde eden dört numaralı Late Club Lagging isimli safkan ilk olarak önereceğim isimdir. Yine son yarışını beğendim ve uzayan mesafelerde başarılı koşar notunu aldığım on numaralı Trap Queen ise sizlere önereceğim ikinci isim olacak. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.